Değerli öğrenciler merhaba. İkinci sınıf matematik problemleri her güne bir problem. Binamız dört katlıdır. Her katta altı daire, her dairede üç oda vardır. Binamızdaki oda sayısı kaçtır? Daire sayısını sormuyor bize. Binamız bir, iki, üç, dört katlı. Her katta altı daire var. Burada bir daire, altı daire, altı daire, altı daire, altı daire. Önce kaç tane dairemiz var binada onu bulacağız. E, her dairede üç oda varmış. üç, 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 üç. Her dairede üç oda var. Binamızdaki oda sayısı kaçtır? Bunu bulacağız. Binamız dört katlıdır. Her katta altı daire var. O zaman dört katlı, her katta altı daire varsa toplamda kaç daire var onu buluyoruz önce. altı kere dört yirmi dört. yirmi dört daire var. Binamızda yirmi dört daire var. Şurası yirmi dört oldu. Her dairede üç oda var. Her dairede üç oda var. Bir dairede üç oda varsa yirmi dört dairede yirmi dört çarpı üç olur. Yine çarpıyoruz. üç ile çarpıyoruz bu sefer. Neyi bulmak için? Her dairede üç oda var. Binamızdaki oda sayısını bulmak için. üç kere dört on iki, üç kere iki altı, bir de elde yedi. Binamızda yetmiş iki tane oda var.